Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Maokai ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere hemen girdiğim ürünü gösterdikten sonra Maokai'nin yeteneklerinden bahsedeyim. Pasiften başlayalım. Pasifimiz gayet basit. Bizim düz vuruşumuzda çalışan bir pasif. Bir sonraki düz vuruşumuz bize can veriyor abi. Can çalıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir yetenek kullandığımızda ya da rakipteki şampiyonlardan yetenek isabeti alırsak bunun bekleme süresi 4 saniye azalıyor. Bir de orman yaratıklarından düz vuruş yersek 1,5 saniye düşüyor bizim pasifimiz. Ananın... Oğlum ben böyle BC buraya tıklayıp bıraktım mı gerçekten <laughs> ya? Of of, ben red'e gidiyorum. Oradan rakibin mavisine geçerim. Hemen Q'muza gelelim abi. Şöyle bir menzilimiz var. Bu içerideki dairenin ve şu dışarıdaki zımbırtının farklı olayları var. Şu şekilde biz Q'muzu bastığımızda yere yumruk atıp rakiplere büyü hasarı veriyoruz. Bu azami canlı vuran bir hasar bu arada. Olayı var dediğimde eğer ki bak rakip tam şuradan isabet alırsa şu kısım, mouse'a dikkat edin. Sadece yavaşlatma ve hasarı yiyor. Ama şu dairenin içerisinde ise ekstradan bir de onu ittiriyoruz. Olay da o şekilde. Şimdi red'e vururken anlayacaksınız zaten. Patlatsın bak, hop vurdum. Bunu iktirdim. Uzaktan vursaydım iktirmeyecektim. Kanka sen niye tanklıyorsun? Öldü lan Gragas. Neyse anla ki. Q da bu şekilde. Uzak halini de göstereyim mi? Dur bakayım nasıl gösterebilirim. Şöyle geri kaçayım vururken şöyle vurayım bak. Sadece hasar ve slow gördüğünüz gibi. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Buradan direkt bunlara geleceğim. E'yi de şöyle göstereyim. Hop bunu çalıya atıyoruz. Çalıya atınca farklı olayları var. Düz atınca farklı olayları var. Şuradan bir patlatalım. Bak çalıdayken 3 kere vuruyor. Eğer düz bir yere atarsam bir kere vurup patlıyor. Çalıda farkları ne? Ben önce bir E yeteneğini bahsedeyim size. Biz bir çıra fırlatıyoruz. Hop şöyle atayım. Aha bak bu yerde rakibi görünce koşup patlıyor. Yavaşlatma atıp büyü hasarı veriyor. Çalıya attığımızda ise bu gelişiyor. Normalde bizim bu çıramız yerde 30 saniye duruyor. Çalıya atarsak daha uzun saniye kalabiliyor. Bu da bizim canımıza göre artıyor. Bir de çalıdayken 3 kere patlıyor. İşte attığı slow daha fazla, vurduğu alan daha fazla falan filan. Şöyle mis gibi bir olay gördüm. Potu da basayım ben, ne olur ne olmaz. Kanka selamun aleyküm. Hop tuttum çocuğu. Hop zıplattım. Vurdum. Bir tane daha vurdum. Çok güzel. Phase Rush güzel çalışıyor abi Maokai'de, bu yönden güzel. Şimdi top lane'de değerlendirdik. W'yu da görmüş oldunuz. Menzilimiz bu şekilde abi W'muzda. W attığımızda o rakibe alttan hasar alınmaz olup alttan varıyoruz. Varınca çıkıyoruz. Bundan kaçamıyorlar bu arada. Ben şuraya bir tane fide bırakayım da. Bunun mavisi duruyor mudur ya? Mavisine. Aha dur bakayım. Bir daha geliyorum dedim ama manası yok ki çocuğun ya. Ama geliyorum. Niye gelmeyeyim ki? Biliyorum. Ama keseriz. Selamünaleyküm kanka. Hop bunu böyle atalım bizim çocuğa doğru. Ananı. Bu beni kesiyormuş. Tam tam çık. Çık, gereksiz iş yaptık. Şöyle vuralım. Yesin yavaşlatmayı.
Aa, pasifi çekemedim. Aynen kankam, seviliyorsun. Oo, bota bir gank gelmiş. Ben bir base alayım. Biraz cıvıdım. Ne yapıyorduk? W anlatıyordum değil mi ben en son? Şu şekilde abi rakibin yanına varıyoruz. Ve ondan sonra rakibi yerine sabitliyoruz. Ben şunu alayım. Bir tane doldurabildik alayım. Bir gideyim mavi bakayım. Bundan da dediğim gibi kaçamıyorlar. Sıçratsalar da takip ediyor. E'yi anlattık. Ultiye gelelim. Aha da böyle uzun ve geniş bir menzilimiz var. Ultiye bastığımızda bu alanda abi yolun sonuna kadar gidecek şekilde dal gönderiyoruz. Bu dallar eğer bir rakip şampiyonu tutarsa onu yerine sabitliyor. Bize de hareket hızı. Aha. Sağ ol kanka mavi için. BC. BC! Allah'ın belaları. Ya sövünce var ya, harbiden sövdü oluyor ya. Pasifi çekelim. Ananın. Ha, patladı. Yat. Köpek seni. Panmadan geri geliyor bir de. Ne diyorduk ha? Ultimiz bir rakibe değerse onu yerine sabitleyip bize de hareket hızı veriyor dedik. Azalarak kaybolacak şekilde. Ama ultide şöyle bir olayımız var. İlk olarak kat ettiği menzile göre rakibi sersemletiyor. Yani yerine sabitliyor. Yakından atarsan 1 saniyenin altında 0.75 saniye. Uzak menzilden tutturursan 2.25 saniye rakibi sersemletiyor. Ama ultide bir detay daha var. Bu dallar birini tutarsa arkaya doğru yürümeyi bırakıyor. Yani arka arkaya duran birini aynı hizadan tutamıyorsun ikisini de. En önde hangisi varsa onu tutuyorsun. Eğer yan yanalarsa şu şekilde, hani anlayın, soldan sağa doğru dizililerse peşinde tutabiliyorsun. Bu da aklınızda bulunsun böyle. Ha bak, E'de şey de var. Mesela bizim fidemiz eğer bir rakip şampiyonu tutarsa bize, bakın burada yazıyor, pasifimizden 4 saniye azaltıyor derken hayırlı işler. Almış yanına çocuğu da. Bırak bakayım. Şş, kış kış kış. Alo. Saygısızlık yapmayın. Bak ya. Bakın siz geliyorsunuz da dur bakayım. Aha, hiç sıkıntı yok. Tuttum. Hop fırlattım. Ben buradan phase rush'la bir çıkayım. Oraya bir fide bırakayım size armağan hediye. Q'm gelecek. Hop Q'yu verdim. Ah ucundan. Tamam. Ben buna girerim abi bu arada. Hop. İyi bak, pasif burada güzel çalışıyor. Çalışıyor da. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Yardım. Bari birini alayım. Heh. Tamam, buradan sonrasını hallederim. Teşekkürler canım. Güzel. Şunu da alalım. Şuraya da bir ward bırakalım. Şuraya da bir fide atalım. Orada dursun o. Patlama sakın. Heh, tamam. O fide orada bir geçsin bakayım.
Okey, burası ward. Öyle şekil şemal atma. Yemin ederim sabaha kadar kafanı ulti atarım. Aha, Master'ı gördük. Dikkat et. Ben şuraya bir fide bırakayım. Tamam, burası wardlu. Çeyrek süresi kalmış. Bir redimizi alalım. Üstümde çok para var gerçekten. Bir base alayım ben artık. İlk maske alıyorum. Maske güzel. Ben yakıştırıyorum. Hasar anlamında Maokai'ye güzel bir destek veriyor. Böyle bir çıtır. Red'i alalım da bir. Orada Cho'Gath'a gidelim. Öyle artık. Geldim diyeceğim ama. Ha, okey. Base alıyorum. Almıyorum. Oyna. Verdim ultiyi. Bakın abi. Ulti bu şekilde gidiyor. Hop tuttu. Bak o taraf gitmeyi bıraktı. Kaybol. Güzel. Bunu almam iyi oldu. Neden? Çünkü item bitti. Ulti de bu şekilde abi. Gördüğünüz dallar yavaş yavaş gidiyor. Bir 20 saniye kadar bunu bekleyelim. Artık Gragas kendi yoluna baksın. Smolder zaten fena değil. Bota bir şeyler yapalım. Gerçi botumuz biraz uyuyor. Biraz sinirliyim onlara ama. Hop aldık maskeyi. Bir de maskede şey olayı var bakın. Çatışmada hani süre geçirdiğimizde hasar kazanıyoruz ya. Zaten Maokai'nin pasifinden kaynaklı çatışmalarda uzun süre savaşıyoruz. Eyvah, ejder gitti. Şimdi ilk alacağım eşya ne olmalı? AP, AD, AP. Ne oldu lan? Geliyorum dedim ama. Ben niye sesleniyorum? Daha anca vardım. Hadi Smolder. Oo, geçmiş olsun Master. Yakaladın mı? Eline sağlık. Sıçralayacağım. Aha. Şuraya çıramıra bırakıyorum artık ama. Ona da bir Q atayım bari. Tamam olsun. <laughs> Toteme düz vuruş atıyorum da Ezreal'a yürüyemezdim. Ver şu çizmeyi, çizme lazım. Smolder güzel yetişiyor da bizim bot enayi mal. Hem sağ solu görmüyor. Harbi de bana attı SS'e bak. Ben buradayım, yeni geliyorum. Adam SS atıyor neredesin diye. Aynen kanka. Götünde roket var zaten. Bu çar Corki base'den aldım, uçacağım oraya ama tipe bak. Yürüyemiyor bile. Hop bir mavimizi alalım biz. Bota biraz bakmam gerekecek. Bot maalesef bebek bakıcılığı yapmamız gerekiyor derken lafı çevirdi bir anda bana doğru. Şurayı bir temizleyelim abi biz. Bak 40 saniyeye şey var. O hiçlik zımbırtıları var, onlara gidebilirim. Bizim Q can oranla vuruyor ya. O yüzden ejderlere falan aslında güzel damage bırakıyor. Şuraya ben bir tane fide atayım. La bura wardlu mu değil mi şimdi bilemeyeceğim ama oyna. Oyna. Kanka oyna. Dön E at. W at. Q at. Bir şey at. Adamsın. Hop. Tamam o düştü. Bu da düşecek. Şöyle koşu yoluna bir tane fide derken arkadan da bize bir fide geliyor. Derken ne oluyor? Hop tuttum. Hop iktirdim bizim çocuğa doğru. Burada o kill garanti. Aynen öyle. Buna bir tane slow atabilirsem eğer ölür. Anasının şeyi kanka.
İşte W bu şekilde takip ediyor. Ama olsun, ultisini aldık. Şuraya da bir tane cüce bırakalım. Bir tane cücemiz var. Aha geliyor. Gelmiyor. Keşke gelseydi. Bak ya, o sıra Master şeyleri aldı. Anla ki diyelim. Tamam. Şimdi ben ilk zırh eşyası mı almalıyım? Büyüdüren. Oo, zırh eşyası almalıyım. Ondan ben temizleyeyim yavşak. O zaman donmuş yürekten yana kullanıyorum ben tercihimi. Neden donmuş yürek? Hem mana çok tüketiyor bu çar, hem de yetenek hızı lazım. Zırh da güzel. Bir de saldırılardan alınan hasarı azaltıyoruz. Oha. Aha. Ultisi yok. Bak şunu hep yapıyorlar Jhin oynayanlar. Reload alırken adama vurmaya çalışıyor. Aa, bir de benim orman dönülmüş. Ya kanka sen nerenin manyağısın ya? Ben ne yaptım? Aha, pasif geldi. Q'yu da vurdum. Tamam. Oğlum. Çok fena trolledik Gragas'la birbirimizi ya. Anla ki. <laughs> Moralim bozuldu ya. Ay ne bileyim. <laughs> Neyse. Pasiften orada az bir şey hayatta kaldık. Gragas da iyi ulti bıraktı. Şimdi Ejder'e 30 saniye var. Red'i alıp direkt Ejderha'ya koşalım. Şu eşyayı alınca hem Master'a karşı da saldırı hızı düşürdüğü için iş görecek. Aha, Master'ı da orada gördük. Güzel. Onu keser. Ejder'e gidelim. Ben burada 2 E fullleyeceğim ya. W fullleyince şey değişmiyor değil mi? Sabitleme süresi oluyormuş. 1'den 1.4'e çıkıyormuş. Ama E de güzel ya. Vursun. Niye vurmasın ki? Hah, şuraya bırakalım bir tane. Ben başlıyorum direkt buna. Bak abi 500 vuruyor direkt Ejder'e Q'muz. Az mı? Hiç değil. Ha, bota da TP geldi Gragas'tan. Ben şöyle şuraları şeyleyeyim abi. Gideleyeyim. Ha bak Master geliyor. Ben bunu biraz da çekeyim hatta. 900'de çarpımız var. Şuraya da bir tane fide atalım. Q çarp güzel. Hop. Aha. Yo, aldılar. Çok iyisiniz. Ha, şeye bastığı için, fideye bastığı için de asist aldık. Bir arkadaşımız burada cıvımış. Nerede? Gitmiş. Ormana mı girdi? Arkadaş benim orman meyve tabağı oldu. Önüne gelen giriyor ya. Nerede? Burada bir yerde mi? Değil, iyi. Biraz şeyden düştük ama ya. Bir top lane'e gank hak etti gibi. O wardluydu. İyi değil. Şimdi şöyle yapacağım. Şöyle koşu yoluna doğru bir ulti bırakacağım. Öncelikle. Onu bir yesin. Sonra şöyle tutacağım ve onu hop arkaya doğru atacağım. Bir tane de oraya fide bıraktım. O adamı top gibi oynuyoruz. Şimdi bir tane daha zıplatacağım. Mis. Ne yapalım? Şuraya bir tane fide atalım. Buraya bir tane ward atalım. Yemişi yiyelim, ben buna dalayım. Hop, selamun aleyküm. Bir tane fide buraya bırakalım. Fideler geldikçe çalıya doğru atacağım ki Master gelirken hem slow'u hem hasarı yesin. Bu kim lan? Aa, Jhin geldi buraya. Şuraya da bir tane fide atalım.
Tamam. Alameti de cepledik abi. Tatlıyız. Buranın ikinci kulesine vurdurturum ben bunu ama dur bakayım. Ha, burayı wardladı lan çocuk. Ne yapayım, base mi alalım? Bura wardlu. Şunu da çekelim. Tamam, gidelim mavi falan alalım da. Ne kim geride? Gragas iyi, Smolder iyi. Bot da kötü değil. Sadece kasmış bir Ezreal'ımız var. Master'da her an toparlayabilir. Neticesinde bu bir Master iyi abi. Bir an maviyi çaldılar sandım. Alameti nereye kullanalım? Bota kullanabiliriz. Gideceğim, sen onu hallet canım. Eline sağlık. E fullledik. Şöyle bir ulti attım. Geliyorum abi ultiyle beraber. Hop biri yedi. Bak bir kişi yedi sadece, gördünüz mü? Ben şu arkadaşı şöyle alayım araya. Şuraya da bir tane fide atayım. Aha. Oo, hiçbir skillim olmadığından devam edemiyorum ama. Anam. Tamam. Şimdi şöyle bir hareket yapacağım. Buraya alameti açacağım. Bindim. Gidiyorum. Ya Allah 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 Allah. Zınk. Aynen kankam. Ne yapalım? Donmuş yürek bitti. İki tane pot verelim. Master'da botta. Ha, şunu alalım. Çarp atalım mı? Atalım. Bir kusur yok. Rakip ormana bakalım hadi. Şuraları da fideleyelim. Bak şu an çalıya attım fide 40 saniye kalıyor. Ve ben daha adam akıllı can kasmadım. Buna arkadan geldim derken. Çık kanka. Abo abo abo. Aha. Oye. Allah kahretmesin. Aa, ısırdı. Aha, orada fide vardı. Smolder TP'ledi. Anla ki. Kimden ne yemişiz? Tamam, Ezreal'dan yemişiz. Zaten çok hatta gerçek hasar. Isırdı, ham yaptı abisi. O zaman biraz daha armor için nerede o? Şunu alalım. Bu güzel. Hem bekleme süremiz var buradan. Hem de rakiplere hasar verip bize de can basıyor. Ejder de çıkacak. Ultim de var. 10 saniye Ejder'e. BC'de AFK çok iyi. Ya siz niye bu kadar... Ulti çok boş. Çok boş gitti ulti. Ucuza sattık. Baba bak, hepsi arkasına geçiyor, gördünüz mü, yememek için. Ejder'i de verdik. İyi, BC'de geldi. Allah aşkına bir gelsenize. Ejder var. Bizim bu takımla işimiz biraz zor. Özellikle Jhin ve Blitzcrank'le işimiz zor. Aha. Tuttum. Attım BC'ye, zıplat. Şuraya çalıya fide attım. Hop Q'la geri ettim Smolder'a. Jhin de mükemmel çaldı. İyi, top gibi oynuyoruz adamlarla. Şimdi biraz daha tanklaşalım. O zaman başlayacak bizim mevzu muhabbet. Ben bir gideyim üst ormanımı döneyim abi. Şu eşyayı bitirelim. Ondan sonra da ananı bırak çocuğu.
Sen de bokunu çıkarma, çık artık. İki tane orman keseceğiz. Bunu da atalım çalıya. Bir tane Q vuralım, o da onu kessin. Red de alalım. Baron mu var? Aynen. Tamam, red'i de verdik takıma. Biraz gezelim hadi. Şöyle çıralayalım sağa solu. Geldim desek. Tamam tamam. Aa, o vakti geçti artık, orada yakalamamız lazımdı. Aa, Ezreal da geliyor. Şöyle şurayı ben bir pushlayayım derken. Oğlum Ezreal'ın hali ne oğlum? Urf'ta mıyız amına koyayım Ne yapıyor bu Ez? Şöyle şöyle yapalım. Gitti o baron. Smolder al bari orayı da. Onu da yapamadık. Biz niye toplanmıyoruz? Adamlar 4 kişi 5 kişi geziyor. Bize hala şey, BC zaten reportla bunu. Gitmiş abisinin hesabını mı almış? Ne yapmış? İnternette bir abi yemek yemeye sigaraya çıktı, buna mı verdi? Boş boş geziyor 9 level. Base'e gidiyor. Bak hala bir eşya. Bütün gün base'de. Eşşoğlu eşeğin bebesi geliyorum. Oy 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 NT. Geldim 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 geldim. Allah Master da burada. Lan yakala. Ölüyorum. Yapacak bir şey yok. Yine eksiyiz. Oğlum ne kadar güzel başladık. Aptal aptal olaylardan şu an geri düşüyoruz ya. Bak Smolder da kendini düşürüyor. Bota bakmak bile istemiyorum. Uğursuz. Ejder var. Benim acil tanklaşmam lazım. Aa fide fide. Al şunları ye artık BC, bir oyunun sağını soluna bak. Heh. Lan dogu. Burayı fideleyelim abi. Baya baya fide doldur. Neredeler? Ezreal burada. Aa gel gel gel. Takım. Ya Gragas. Neyse. Gel oyna. Abi nereye gidiyorsunuz? Ağlayacağım. Alo. Yok ya. Hadi. Ezreal neyse de yok. İnanılmaz ya. Şu an harbiden inanılmaz. Aa bak kimi getirdim. Isırma. Beni yeme artık. Abi ben bu takımdan davacıyım ya bu arada. Güzel. Vallahi davacıyım ben bu takımdan. Ya <laughs> şuradan kulemiz gidiyor. Kuleyi savunacaklar. Buradan geçiyorlar. Oğlum gelsenize şuradan, ulti de atmışım. 3 kişiler tutmuşuz adamları. Master yok. Orianna yok. Keselim üçünü. Sizin niye kafanız basmıyor bunlara? Güzellerim benim. Şöyle zınk diye iki kulağınıza koyacağım tokatı şimdi. Al ejderi de çaldır onu da.
Helal. Abi vallahi işimiz çok zor ya. Lan Ezreal tutmuşum ultiyle. <laughs> Arkadan kapatıyorum. Mis gibi pozisyon. Uğraşıyoruz. Neyse. Ona göre oynayacağız herhalde de. Benim çarın da bütün olayı o ki. Tutacağım, dalacağız yani. Ben yapışacağım o adama sümük gibi. Bırakmayacağım 2 saat. Keseceğiz. Ben yapışıyorum, takım yok. Neyse dur bakalım. Biraz daha tanklaşacağız demek ki. Benim bir 40 saniye kadar hayatta kalmam lazım herhalde. Savaş içinde. Anca kafaları düşüyor çünkü. Al bakayım o fidiyi sen. Ward'la ben tarayıcı almayı unuttum bak. Gragas da top lane'de. Buraya ulti veririm de şimdi bu Cho'Gath'la uğraşması var bir de ya. Hop. Böyle fidemi de attım kafalarına. Ulti de bıraktım. Ne halta yarar? Şunu ben bir iktireyim de. Ece bir tane Q gelir mi ya? Allah rızası için. Dilenci değilim ama bir tane. He? Benim var ya bu fight çıkana kadar ikinci ultim gelir ha. O ye. Oo azdı. Ece öldü. Aha. Abi o adam öyle E kullanamamalı. Bak yine yaptı aynısını. Buna müsaade etmemesi lazım bizim takımın ya. Ne bileyim Ezreal E attığında Gragas'ın da ulti multi bir şey çıkarması lazım. Ben iki tane ver. Çivili alacağız abi, çivili. Çivili, ondan sonra bir tane büyü direnci koyarız. Ama o çivili şu an şart. Ruh gömleği alırız yüksek ihtimal. Baron gidiyor. Allah aşkına. Abi inanılmaz ya. Bastım ultiyi. Yapma. Gel lan buraya. Köpek. Helal helal helal. Tamam sorun yok. Bunu al araya. Şöyle bir de zıplatalım. Helal helal oğlum Smolder. Vur hapşur oğlum. Tükür. Oo! Mis. Yapıştır buradan. Gel. Çalabilseydim o baronu var ya. Ya artık Ezin hasarı biraz absorbe edebiliyoruz ya. Yapıştık kafasını orada. Aç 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 aç. Bir nebze olsa rahatladık şuradan. Ayo biter lan. Bitmez de. Bitmezmiş. Biz niye çıkmıyoruz? Çık çık. Çık lan çık. Tamam bırak o ölsün, o mal o zaten. Geliyorlar değil mi? Bırakayım ben şöyle bir ulti. Ece sen de öl. Nasıl geliyorlar ya? Şuraya artık atalım ve base atalım. Ejder var 50 saniye. Hop. Bunu aldık. Ne yapacağız? Ejder'e abi 30 saniye bak. Adamlar şu an Ejder'in oraya geldiler. Görüş alıyorlar, pozisyon alıyorlar. Her şeyi alıyorlar şu an. Aha Ezreal orada. Vallahi Ezreal'ları yok. Ezreal topta. Vallahi Ejder'i aldık. Ya Zilean neymişsin sen böyle ya? Hah, Ezreal gelecek birazdan. Şuraya ben çıra atmaya devam edeyim. Ejder'e başlamadılar değil mi? Aynen. Yeter la. Şöyle bir ulti bıraksam. Ben direkt Ezreal'a gidiyorum ya. Gel buraya oğlum, senin ecelinim. Aynen öyle. Tamam, o sırada bizim takım bir şey yaptı mı? Gragas niye o kadar tank? Güzel. Kestin onu da. Çok kötü. Ters psikoloji. Ok gibisiniz oğlum, helal. Aha. Aha.
Bravo. Bravo. Isıracağım. Git bitir şu oyunu. Vallahi ter bastı. Oğlum bak şekil şukul yaparsın bitirmezsin Smolder. Bulurum seni. Ultiyle şu ulti atarım evine. Güzel. Ben nefesimi tuttum izledim. Allah oh be ne stresim açtı. Bir gidelim de hasar grafiğimize bakalım. Neler vurmuşuz. Evet, hasar grafiğimiz de bu şekilde. Güzel tatlı vurduk da Ezreal maşallah böyle yatırmış uzatmış yani. Neyse zar oldu zor oldu bir şekilde kazandık biz bu oyunu. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video içinse kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.